Buyurun oturmaz mısınız?
Teşekkür ederim.
Bir haber mi var?
Evet.
Yakaladınız mı sonunda?
Hamza Suriye'ye kaçmaya kalkışmış.
Kaçmış mı yoksa?
Hayır. Huduttan geçerken mayına basmış. Sizlere ömür.
Başınız sağ olsun. Ne de olsa kardeşiniz.
Değil. Kocamın katili kardeşim değil.
Müsaadenizle.
Güle güle komutanım.
E hadi sen git.
Baş üstüne komutanım.
Bu dosyada böyle kapandı komutanım.
Evet, kapandı. Lakin beni rahatsız eden bir şeyler var.
Neden komutanım? Hamza'yı sağ yakalayamadığımız için mi?
Bilmem.
Belki de kendi cezasını kendi bulduğu içindir.
Belki. Kim bilir. Hadi.
Yazık. Babası perişan vaziyette. Katil de olsa evladı. Kimse evladının sonu böyle olsun istemez. Güllü'ye başsağlığına gidecek misiniz?
Abimin katili için bir de başsağlığına mı gideceğiz? Layığını bulmuş zaten. Adalet vermese de Tanrı vermiş cezasını. Benim tek üzüldüğüm şey arkasındaki kişiyi söyleyemeden gitti.
Sence arkasında biri mi var?
Elbette biri var. Hamza tek başına yapamaz ki böyle bir şeyi. Ona akıl veren, onu azmettiren biri mutlaka olmalı.
Kanın yerde kalmadı Muzaffer. Cezasını buldu o alçak. Aynı anadan doğmayız. Ama inan hiç üzülmedim. Bir damla gözyaşı bile akıtmadım. Böyle ölüp gitmesi ona az bile. Muzaffer. Muzaffer.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم.
Niçin geldin?
Hamza ölmüş.
Haberim var.
İkimiz de abilerimizi kaybettik. Ama sen sevdiğin, değer verdiğin abini kaybettin. Bense Hamza'nın ölümüne neredeyse hiç üzülmedim. Çünkü o sevdiğim adamı öldürdü. Layığını buldu diye seviniyorum bile. Tıpkı senin gibi.
Sağ olsun Zehra abla.
Sağ olasın.
Allah sabır versin.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Hacer! Hacer!
Başın sağ olsun.
Hamzam gitti Hacer!
Ah, ah, nur içinde yatsın. Mekanı cennet olur inşallah.
İnşallah Hacer'im! İnşallah! Allah onun günahlarını bana yazsın. Affetsin. Yok.
Aman diyeyim, buraya geldiğimizi Serap Hanım'a demesin değil mi?
Yok. Söylemem. Merak etme. Hamza!
Ne kadar da değişmiş.
Ne değişmiş?
Bu ev eski halini iyi bilirim. Önceden bir harabeydi. Ama bizim gözümüze saray gibi gözükürdü. O vakitler Kemal'le burada yaşamanın hayalini kurardık.
Ah kusura bakma. Boş bulundum. Belki de Kemal sana anlatmamıştı.
Yo. Kemal bana her şeyi anlattı. Başından beri her şeyden haberim vardı zaten. Lakin bütün bu olanların benim için bir ehemmiyeti yok. Sizin yaşadıklarınız mazide kaldı. Kemal de ben de her ne yaşandıysa hepsini unuttuk. Bizim için geçmiş değil, mühim olan şu an. Biz bu evde çok mutluyuz. Yalnız bir kusuru var bu evin. Çok sessiz. Sessizliğini bozacak bir çocuk lazım değil mi? Ne oldu? Gidiyor musun?
Toplantım var, geç kalıyorum.
Otursaydın, bir kahve ikram etseydim sana.
Ziyaretin kısa olanı makbuldür değil mi? Az kalsın unutuyordum. Gelirlerden sana düşen payı vereceğim. Muzaffer'in vasiyeti biliyorsun. Yarın bir ara fabrikaya gelirsen.
Olur, uğrarım.